Değerli dostlar, hepinize Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun. Bugün sizlerle birlikte zamanın kendisinin bir oyuncak gibi büküldüğü, ölümün sadece bir virgül olduğu ve Allah'ın "Ol" emrinin kainatın nasıl yeniden şekillendirdiğini gösteren Kur'an-ı Kerim'in en sarsıcı kıssalarından birine, akıl almaz bir yolculuğa çıkacağız. Bir anlığına düşünün. Zaman sizin için ne ifade ediyor? Bir gün, bir ay, bir yıl ya da upuzun bir asır, yani tam 100 yıl. 100 yıl içinde imparatorluklar yıkılır, şehirler kurulur, nesiller doğar ve toprağa karışır. Peki ya bir insan için 100 yıl sadece bir göz kırpması kadar sürseydi? Ve bu 100 yıllık uykunun sonunda ölümün soğuk sessizliğinden yeniden hayata döndürülseydi? Bu bir masal değil. Bu, Hazreti Üzeyr aleyhisselamın yaşadığı, imanın sınırlarını zorlayan ilahi bir tecrübenin ta kendisidir. Gelin hep birlikte o harabelerin arasındaki o tek kişilik yolculuğa, o 100 yıllık ölüme ve o muhteşem dirilişe şahitlik edelim. Hikayemiz Babil sürgününün ardından harap olmuş, adeta hayalet bir şehre dönmüş Kudüs topraklarında veya ona yakın bir beldede başlar. Hazreti Üzeyir, Allah'ın kendisine ilim ve hikmet verdiği, Tevrat'ı en iyi bilen alimlerden salih bir kuldu. Yıllar süren esaretten sonra vatanına dönmenin buruk sevinciyle yola çıkmıştı. Yanında sadece sadık bir yol arkadaşı olan merkebi ve azık torbasında bir miktar incirle bir kırba taze üzüm suyu vardı. Yolculuk onu yormuş, güneş tepedeyken dinlenmek için bir yer aramıştı. Ve sonra o manzarayla karşılaştı. Bir zamanlar çocukların cıvıltılarıyla şenlenen, evlerinde hayat kaynayan, pazarlarında ticaret yapılan o kadim şehir şimdi bir enkaz yığınından ibaretti. Evlerin çatıları temellerinin üzerine çökmüş, duvarları yıkılmış, sokaklarını dikenli otlar ve yaban bitkileri sarmıştı. Rüzgar kırık pencerelerden içeri girerken sanki ölen binlerce ruhun ağıtını fısıldıyordu. Her yerde insanlara ve hayvanlara ait güneşin altında bembeyaz kesilmiş kemik kalıntıları vardı. Hayat bu topraklardan tamamen çekilmişti. Hazreti Üzeyir merkebinden indi. Gördüğü manzara kalbine bir hançer gibi saplanmıştı. Bu taş yığınlarının altında ne anılar, ne hayaller, ne umutlar yatıyordu. Azık torbasını bir kenara koydu, merkebini bir ağaca bağladı ve yıkık bir duvarın gölgesine oturdu. Elindeki kuru incire, kırbasındaki taze üzüm suyuna baktı. Sonra gözlerini etrafa saçılmış o bembeyaz kemiklere çevirdi.
O bir peygamberdi. Allah'ın yeniden diriltme gücünden asla şüphesi yoktu. Ama bir alimin derin tefekkürüyle aklının sınırlarını zorlayan o büyük soruyu kendi kendine sordu. Bu bir isyan değildi. Bu bir inkar hiç değildi. Bu Allah'ın kudretinin nasıl tecelli edeceğine dair derin bir hayret ve anlama arzusuydu. Kendi kendine fısıldadı. Allah, bütün bu canlar yok olup gittikten sonra bu ölü şehri ve sakinlerini nasıl yeniden diriltecek?
Bu soru, kainatın sahibi tarafından anında işitildi. Ve Hazreti Üzeyr'e sorusunun cevabını kitaplarda okuyarak değil, bizzat yaşayarak öğretmeye karar verdi. Oturduğu yerde üzerine tatlı bir ağırlık çöktü. Göz kapakları ağırlaştı, vücudu gevşedi. Başını duvara yaslarken dünya yavaşça sessizliğe ve karanlığa gömüldü. Bu sıradan bir uyku değildi. Bu, Azrail'in ruhunu nazikçe kabzettiği, 100 yıl sürecek ilahi bir ölümdü. Ve zaman akmaya başladı. Hazreti Üzeyr'in bedeni, yaslandığı duvarda bir heykel gibi hareketsiz duruyordu. Bir gün, bir hafta, bir ay. Mevsimler birbirini kovaladı. Üzerine tozlar birikti. Elbiseleri yavaş yavaş çürüyüp liflerine ayrıldı. Yanına bağladığı sadık merkebinin önce eti çürüdü, sonra derisi döküldü ve en sonunda geriye sadece bir iskelet yığını, bir kemik kümesi kaldı. 100 yıl boyunca yağan yağmurlar, esen rüzgarlar ve kavuran güneş o kemikleri bembeyaz yapana dek dövdü. Ama bir mucize daha vardı. Hemen yanı başında duran azık torbasındaki incirler, sanki dalından yeni koparılmış gibi taptaze kaldı. Kırbadaki üzüm suyu ne ekşidi ne de bozuldu. Zaman Allah'ın emriyle o yiyecek ve içeceğe dokunmamıştı. 100 yıl geçti. Yıkık şehirde yeni filizler yeşerdi. Sürgündeki insanlar yavaş yavaş geri dönmeye, şehri yeniden imar etmeye başladı. Yıkıntıların üzerine yeni evler kuruldu. Yeni nesiller doğdu. Hazreti Üzeyr'i ve onunla birlikte kaybolan merkebini herkes unuttu. O artık sadece geçmişin tozlu sayfalarında kalmış bir isimdi. Tam 100. yılda olduğunda ilahi emir yeniden tecelli etti. Allah, Hazreti Üzeyr'e yeniden hayat verdi. Gözlerini açtığında hissettiği ilk şey, vücuduna geri dönen sıcaklık ve damarlarında yeniden akmaya başlayan kanın getirdiği karıncalanmaydı.
Derin bir nefes aldı. 100 yıllık ölümden sonraki ilk nefes. Sanki sadece kısa bir şekerlemeden uyanmış gibiydi. Etrafına bakındı. Güneş tam da uykuya daldığı andaki gibi tepedeydi. O sırada ilahi bir ses ona sordu. Ne kadar kaldın? Hazreti Üzeyir, güneşe bakarak uykusunun kısalığını düşünerek cevap verdi. Bir gün veya bir günden daha az bir süre kaldım. Ve o anda zamanın gerçek sahibinden gelen cevap aklını ve ruhunu sarstı. Hayır, sen tam 100 yıl kaldın. Şimdi dikkatle bak, yiyeceğine ve içeceğine bak, hiç bozulmamış. Ve şimdi merkebine bak. Seni insanlara kıyamet ve diriliş için bir delil, bir ibret kılalım diye böyle yaptık. Şimdi o kemiklere bak. Onları nasıl bir araya getirip birleştireceğiz? Sonra onlara nasıl et giydireceğiz? Dikkat et.
Hazreti Üzeyir önce azığına baktı. İncirler dolgun ve tatlı, üzüm suyu serin ve taptazeydi. Bu imkansızdı. Sonra başını çevirdi ve hayatının en büyük mucizesine tanıklık etti. Yanında duran, toprağa karışmış, dağınık, bembeyaz kemik yığını ilahi bir emirle titremeye başladı. Kemikler sanki görünmez bir mıknatısla çekiliyormuş gibi birbirlerine doğru hareket etmeye başladı. Tıkırtılar içinde her biri olması gereken yere mükemmel bir nizamla yerleşti. Önce bacaklar, sonra omurga, kaburgalar ve en son kafatası. Merkebin iskeleti eksiksiz bir şekilde karşısında duruyordu. Sonra mucizenin ikinci aşaması başladı. İskeletin üzerinde adeta ilahi bir dokuma tezgahı çalışır gibi incecik sinirler ve kas lifleri belirmeye başladı. Damarlar bir nehir ağı gibi kemiklerin etrafını sardı. Ardından bütün bu yapının üzerine kırmızı taze et giydirildi. En sonunda her şeyi bir bütün olarak kaplayan deri oluştu ve üzerinde tüyler belirdi. Saniyeler içinde bir kemik yığını eksiksiz, canlı ve sağlıklı bir merkebe dönüşmüştü. Ve son olarak Allah'ın "Ol" emriyle o bedene ruh üflendi. Merkep kulaklarını oynattı, derin bir nefes aldı ve 100 yıl sonra yeniden anırmaya başladı. Hazreti Üzeyir, gözlerinin önünde gerçekleşen bu diriliş mucizesini, bu yaratılış şölenini nefesi kesilerek izledi. Artık sorusunun cevabını en kesin şekilde bizzat yaşayarak öğrenmişti. Gözlerinden yaşlar süzülürken tam bir teslimiyetle secdeye kapandı ve şöyle dedi: Artık biliyorum ki şüphesiz Allah'ın gücü her şeye hakkıyla yeter.
Ama hikaye burada bitmedi. Hazreti Üzeyr merkebine bindi ve yeniden inşa edilmiş olan şehrine doğru yola çıktı. Ancak her şey yabancıydı. Yollar, evler, insanlar. Kimse onu tanımıyordu. Kendi evini bulduğunda kapıda çok yaşlı, gözleri görmeyen bir kadın hizmetçiyle karşılaştı. Kadın onun 100 yıl önceki hizmetçisiydi. Ona kendisinin Üzeyir olduğunu söylediğinde kadın inanamadı. Üzeyr'in duaları kabul olurdu. Eğer sen oysan dua et de gözlerim açılsın dedi. Hazreti Üzeyir dua etti ve Allah'ın izniyle kadının gözleri açıldı. Onu görür görmez tanıdı ve "Evet, sen Üzeyr'sin" diye haykırdı. Haber şehre yayıldı. İnsanlar toplandı. Aralarında kendi öz torunları bile vardı. Ama hepsi de ondan daha yaşlı, beli bükülmüş ihtiyarlardı. Kimse bu genç adama inanamadı. Sonunda içlerinden biri, "Babamdan duymuştum. Üzeyr'in sırtında siyah bir ben vardı, peygamberlik nişanesi gibi" dedi. Hazreti Üzeyir sırtını açtı ve o beni gösterince herkes onun Allah tarafından gönderilmiş bir mucize olduğuna iman etti. Değerli dostlar, Hz. Üzeyr'in bu kıssası sadece geçmişte yaşanmış tarihi bir olay değildir. Bu kıssa her birimiz için bir mesajdır. Zamanı ve mekanı yaratan Allah için bir asır sonra bir insanı diriltmekle, kıyamet gününde milyarlarca insanı diriltmek arasında hiçbir fark yoktur. Bu dünya hayatı o 100 yıllık ölüm gibi göz açıp kapayıncaya kadar geçecek bir uykudan ibarettir. Ve hepimiz er ya da geç amellerimizin hesabını vermek üzere onun huzurunda yeniden diriltileceğiz. Rabbim bizleri bu diriliş gününe en güzel şekilde hazırlanan imanı kamil kullarından eylesin. Eğer bu ibretlik kıssadan etkilendiyseniz ve bu gibi nice manevi yolculuğu kaçırmak istemiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenerek bize en büyük desteği verebilir ve bildirim zilini açarak yeni hikayelerimizden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki hikayemizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.